Bir insan hayatındaki yükleri bırakıp gerçekten teslim olabilir mi? Kalbini korkulardan, zihnini hesaplardan arındırıp sadece Allah'a dayanabilir mi? Abdülkadir Geylani Hazretleri, insanın en büyük huzurunun sebeplerde değil, sebeplerin ötesindeki kudrette saklı olduğunu söyler. Ona göre tevekkül, olur mu olmaz mı kaygılarından sıyrılıp kalbin derinliklerinde Allah'ın kudretine güvenmektir. Teslimiyet ise insanın iradesini tamamen Allah'ın iradesine bırakmasıdır. Bugün modern insanın en büyük sorunu kontrol etme arzusu. Her şeyi planlıyor, hesaplıyor, garantiler arıyor ama iç huzuru bir türlü bulamıyor. İşte tam da bu noktada Geylani Hazretleri bize çağlar ötesinden sesleniyor. Rızkı veren Allah'tır, kalbine ağırlık yapanı bırak, gönlünü teslim et. Bu videoda Geylani Hazretleri'nin tevekkül ve teslimiyet anlayışını adım adım keşfedeceğiz. Kalbin nasıl saflaşacağını, nefsin oyunlarını nasıl aşabileceğini, gerçek huzurun hangi kapıdan girdiğini beraber göreceğiz. Sonuna kadar dinlediğinde hayatındaki yükleri bambaşka bir gözle görmeye başlayacaksın. Şimdi başlayalım. Bu emeklerin daha çok kişiye ulaşması için yorumlarını bırakmayı ve kanala abone olmayı unutma. İnsanın hayat yolculuğunda en büyük yanılsaması, her şeyin kendi kontrolünde olduğunu sanmasıdır. Zihin sürekli planlar yapar, ihtimalleri hesaplar, gelecek adına güvence arar. Fakat bu çaba çoğu zaman kaygıyı artırır. Çünkü her hesap insanın gücünün ötesinde nice değişkene bağlıdır. İşte burada kalbin ihtiyacı olan şey, kendi sınırlılığını kabul ederek Allah'ın kudretine yaslanmaktır. Abdülkadir Geylani Hazretleri, insanın bu noktada aradığı huzuru sebeplere sarılıp sonucu Allah'a bırakmak şeklinde özetler. Yani kul çalışmayı ve gayreti terk etmez ama neticeyi kendine mal etmez. Bir tarlayı eken çiftçi, yağmurun ve güneşin kendi elinde olmadığını bildiğinde kalbi huzur bulur. Bu anlayış, emek ile teslimiyeti aynı potada eriten bir dengeyi temsil eder. Kalbi Allah'a açan insan, geleceğe dair kaygıların yükünden kurtulur. Çünkü bilir ki sonuç, kendi hesaplarından değil, ilahi takdirden doğar. Bu farkındalık, kişiyi umutsuzluğa da hırsa da sürüklemez. Elde ettiği başarıyı şükürle karşılar, karşılaştığı engelleri ise sabırla aşar. Artık onun gözünde kazanç da kayıp da birer imtihandır. Bu güven hali pasif bir bekleyiş değildir. Aksine insanın bütün çabasını ortaya koyduktan sonra gönlünü ferahlatmasıdır.
İşini yapan bir sanatkar, eserinin sonucunu Allah'a havale ettiğinde hem çalışmanın hakkını vermiş olur hem de sonucu kendi omuzlarına yüklemez. Bu, insanı kırılmaz bir esneklikle donatır. Hayatın iniş çıkışları karşısında sarsılmaz, çünkü bilir ki her şeyin ardında bir hikmet vardır. Rızkını kazanan, yolunu arayan ya da hayallerine ulaşmak isteyen herkes için bu bakış açısı büyük bir özgürlük getirir. İnsan, sebeplere sarılırken içten içe şunu bilir: asıl veren Allah'tır. Bu idrak hem çalışkanlığı artırır hem de kaygıyı azaltır. Çünkü artık insan bilir ki rızkın gecikmesi de geliş şekli de bir planın parçasıdır. Sonunda bu güven hali insanı yalnızca huzurlu değil, aynı zamanda güçlü kılar. Çünkü hayatın ağırlığını kendi sırtında taşımadığını fark eden bir kalp daha dik yürür. Sıkıntılar karşısında isyan etmez, başarı karşısında böbürlenmez. Tüm varlığını Allah'a emanet eden insan, kalbinin en saf haline ulaşır. Ve işte tam da burada gerçek özgürlük başlar. İnsanın en derin çelişkilerinden biri, kendi planlarıyla Allah'ın dileği arasındaki ince çizgide ortaya çıkar. Hayatın akışı çoğu zaman insanın kurduğu hesaplara uymaz. İstediği yoldan gitmek isterken önüne engeller çıkar, beklemediği yerden kapılar açılır. İşte burada kalbin tavrı belirleyici olur. Kişi kendi iradesinde ısrar mı eder, yoksa gönlünü daha büyük bir kudrete mi bırakır? Abdülkadir Geylani Hazretleri bu noktada, kalbin gerçek huzuru bulabilmesi için iradenin ötesine geçmesi gerektiğini söyler. Ona göre insan kendi seçimlerini küçümsememeli ama onların ötesinde işleyen ilahi plana güvenmeyi öğrenmelidir. Çünkü insanın gözünden saklı kalan nice hikmet, Allah'ın kudretiyle varlık bulur. Bunu idrak eden gönül, kaygılarından arınmaya başlar. Kalbin bu hali, insana olağanüstü bir esneklik kazandırır. Çünkü karşısına çıkan her olayın ardında bir anlam bulunduğunu bilir. Olmasını istediği bir şey gerçekleşmezse bunu kayıp değil, Allah'ın daha hayırlı bir takdiri olarak görür. Böylece zorluklar karşısında yıkılmak yerine güçlenir. İnsan, kendi sınırlı görüşünden çıkarak daha geniş bir bakış açısına yükselir. Bu gönül hali aynı zamanda insanı zincirlerinden kurtarır. Çünkü her şeyi kendi gücüyle taşımaya çalışan kişi, yaşamın ağırlığı altında ezilir. Gelecek endişesi, geçim kaygısı, insanların beklentileri hepsi zihni kuşatır ve kalbi daraltır. Oysa gönlünü Allah'a açan kimse bu yüklerden kurtulur. Artık yolculuğunda yalnız olmadığını bilir. Dayanacağı kudretin sonsuzluğu kalbine güven verir.
Burada önemli olan nokta iradeyi terk etmek değildir. İnsan üzerine düşeni yapar, çalışır, emek verir. Fakat elde ettiği neticeyi kendi zekasına veya çabasına bağlamaz. O sonucu Allah'ın dilediği şekilde kabul eder. İşte bu denge insanı hem gayretli hem de huzurlu kılar. Ne tembelliğe düşer ne de gurura kapılır. Böylesi bir gönül hali dışa da yansır. İçinde fırtınalar koparken yüzünde sükûnet görülen kimseler vardır. Onların dinginliği sadece kendi sabırlarından değil, kalplerinde taşıdıkları ilahi güven duygusundan kaynaklanır. Bu hal, insanın hayat yolculuğunda elde edebileceği en büyük zenginliklerden biridir. Çünkü kendi varlığını aşarak Allah'ın kudretine yönelmek, hem aklı hem kalbi özgür kılar. İnsanın önündeki en büyük engel çoğu zaman dışarıdaki zorluklar değil, kendi iç dünyasındaki çelişkilerdir. Kalp güvenmek ister ama nefis sürekli kontrolü elde tutmaya çalışır. Zihin her şey yoluna girsin derken iç ses hep daha fazlasını ister. İhtimalleri hesaplar, planlar kurar, garantiler arar. Böylece insan görünmez bir zincirle kendi kaygılarına bağlanır. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu noktada nefsin oyunlarına dikkat çeker. Ona göre nefis, kişiyi Allah'a güvenmekten alıkoyan en büyük perdelerden biridir. Çünkü nefis kendini merkezde görmek ister. Yaptığı her işi kendi kudretiyle başarmış gibi gösterir. Başarıyı sahiplenir, başarısızlıkta ise isyan eder. Bu durum, gönlün Allah'a yönelmesini engeller. Gerçek tevekkül işte bu noktada başlar. Nefsi tanıyıp onun hilelerini fark etmek ve kalbi ilahi kudrete bağlamak. İmtihanın en ağır kısmı belirsizlikle yüzleşmektir. İnsan geleceği görmek ister, garantiler arar. Oysa hayatın akışı belirsizliklerle doludur. İşte burada nefis sabırsızlıkla devreye girer, hemen sonuç ister, hemen rahatlık arar. Kalp ise sabra yöneldiğinde içte bir mücadele başlar. Bu mücadelede kazanmak, kişinin iradesini Allah'a bırakmasıyla mümkündür. Bu yolculuk kolay bir yol değildir. Çünkü nefis bazen çok ince oyunlarla insanı yanıltır. Bazen başarıya ulaştırır, kişiye bunu ben yaptım dedirtir. Bazen zorluk verir, kişiyi isyana sürükler. Oysa hakikati bilen insan her iki durumda da nefsin tuzağına düşmez. Başarıda şükreder, zorlukta sabreder. Böylece kalbini Allah'a bağlamayı öğrenir. Bu farkındalık insana büyük bir güç kazandırır. Çünkü artık dış koşulların esiri olmaz. Bir kapı kapanırsa başka bir kapının açılacağını bilir.
İnsanların sözleri, şartların değişkenliği, dünyanın geçiciliği onu yıkmaz. Nefsin dayattığı acelecilikten, hırs ve gururdan uzaklaşır. Böylece kalbin en derin yerinde dinginlik bulur. Aslında bu mücadele, insanın kendini bilme yolculuğudur. Nefsi tanımak, onun arzularını görmek, kalpteki gerçek yönelişi fark etmektir. İşte bu idrak, insanı hem içsel huzura hem de ilahi rızaya taşır. Kişi artık bilir ki hayatındaki her şey bir sınavdan ibarettir. Ve bu sınavın en büyük kazanımı gönlün Allah'a yönelmesidir. Hayatın inişleri çıkışları, insanın ruhunu en çok zorlayan alanlardır. Beklenmedik kayıplar, ertelenen umutlar, kapanan kapılar. İnsan çoğu zaman bu anlarda dayanacak bir güç arar. Sabır işte bu noktada devreye girer. Fakat sabır sadece katlanmak ya da sessizce beklemek değildir. Kalbin Allah'ın iradesine güvenerek sükûnetini korumasıdır. Abdülkadir Geylani Hazretleri, sabrı kalpteki en büyük güçlerden biri olarak tarif eder. Ona göre sabreden insan, ilahi iradeye karşı gönüllü bir rıza hali yaşar. Çünkü sabır sadece acıya dayanmak değil, aynı zamanda bu acının ardındaki hikmeti görmeye çalışmaktır. İnsan, başına geleni şikayetle değil, Allah'ın takdiriyle karşılamayı öğrendiğinde kalbi özgürleşir. Rıza ise sabrın olgunlaşmış halidir. Zorluklara sadece dayanmakla kalmaz, onların ardında saklı olan hayrı fark etmeye çalışır. Bir kapı kapandığında bunu kaderin bir cilvesi değil, Allah'ın kullarına açtığı başka bir fırsat olarak görebilir. Rıza hali, insanın içindeki huzuru derinleştirir. Çünkü artık mücadele etmez, direnmez, olayların akışına gönüllü olarak katılır. Sabır ve rıza birlikte olduğunda insanın kalbi sarsılmaz bir dirence ulaşır. Dışarıda fırtına kopsa da içinde güven duygusu vardır. Başına gelenleri anlamlandıramasa bile onların bir hikmete bağlı olduğunu bilir. Bu bilgi zihinle değil, kalbin derinlikleriyle idrak edilen bir bilgidir. Ve bu idrak kişiyi daha da güçlü kılar. Aslında insanın en büyük imtihanı beklemeyi öğrenmektir. Çünkü modern hayat acele üzerine kuruludur. Her şey hızlıca olsun istenir. Ancak Allah'ın hikmeti insanın hızına değil, kendi iradesine göre işler. Bunu anlayan gönül sürece teslim olur. Acele etmez, isyan etmez, yalnızca sabırla ve rızayla yoluna devam eder.
Bu noktada sabır bir zayıflık değil, en büyük kuvvet haline gelir. Çünkü sabreden insan, şartların değişmesini beklerken kendi iç dünyasını da olgunlaştırır. Zorluklar karşısında kırılmaz, aksine dayanıklılığını artırır. Rıza ile birleştiğinde ise bu dayanıklılık huzura dönüşür. İnsan yalnızca dışarıdaki engelleri değil, kendi içindeki çelişkileri de aşar. Böyle bir kalp hayatın ağırlığını taşırken yorulmaz. Çünkü bilir ki her şey Allah'ın takdiriyle şekillenmektedir. İşte sabır ve rıza, insana hem dünyada huzur hem de ahirette mükafat kazandıran en büyük sermayedir. Bu iki değer, insanı hayata karşı güçlü kılar ve kalbin hakiki huzurunu ortaya çıkarır. İnsanoğlunun en derin kaygılarından biri geçim telaşıdır. Her sabah kalktığında ne kazanacağını, gelecekte nasıl bir güvenceye sahip olacağını düşünür. Bu endişe insanı çoğu zaman hırsa, bazen de umutsuzluğa sürükler. Oysa kalpte fark edilmesi gereken bir hakikat vardır. Rızkın kaynağı insanların elinde değil, doğrudan Allah'ın takdirindedir. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu hakikati eserlerinde defalarca hatırlatır. Ona göre kişi çalışmalı, gayret etmeli, elinden geleni yapmalıdır. Fakat gönlünde rızkı bir başkasına bağlamamalıdır. Çünkü işveren, ticaret, piyasa ya da imkanlar yalnızca vesiledir. Asıl veren, dağıtan ve bereketlendiren Allah'tır. Bunu idrak eden kalp hem emek verirken huzurlu olur hem de sonuçların kaygısını üzerinden atar. Bu anlayış insanın hayata bakışını kökten değiştirir. Çünkü artık kazancını sadece kendi aklına veya çevresindeki insanlara bağlamaz. Bir kapı kapanırsa başka bir kapının açılabileceğini bilir. Böylece endişeler karşısında kırılmaz, aksine güvenle yoluna devam eder. Bu güven duygusu insanın en büyük sermayesidir. Rızkın Allah'tan olduğuna iman eden kimse, kanaatkar olmayı da öğrenir. Çünkü bilir ki elindekiler Allah'ın takdir ettiği kadarına denktir. Ne fazlası eksiktir, ne eksiği fazladır. Bu bilince sahip olan kalp, başkalarının sahip olduklarına bakarak kıskançlığa düşmez. Elindekini yeterli görür, şükürle bereketlendirir. Aynı zamanda bu idrak, insanı cimrilikten de kurtarır. Çünkü verenin Allah olduğuna inanan kimse paylaşmaktan çekinmez. Rızkı veren Allah ise başkasına yardım etmek kayıp değil, yeni bir kazanım olur. İnfak ve yardımlaşma böylece hayatın doğal bir parçasına dönüşür. Rızkın kaynağını Allah'a bağlamak insanı korkudan da kurtarır. Çünkü çoğu kaygı, gelecekte aç kalma ya da yoksullaşma endişesinden doğar. Oysa Allah'ın her kul için takdir ettiği bir nasip vardır.
Bu bilinç kalpte derin bir güven oluşturur. İnsan çalışırken huzurludur çünkü bilir ki onun için ayrılmış pay asla eksilmeyecektir. Aslında bu iman sadece geçimle ilgili değildir. Hayatın bütün alanlarını kapsar. İnsan ilişkilerinde, fırsatlarında, karşısına çıkan imkanlarda da Allah'ın takdirini görür. Bu farkındalık kalbi sürekli bir teslimiyet ve huzur haline taşır. Çünkü bilir ki hayatın her anında rızkı veren, kapıları açan ve yol gösteren yalnızca Allah'tır. Kalbin Allah'a yönelmesinde en güçlü köprülerden biri dua, diğeri zikirdir. İnsan hayatın telaşı içinde çoğu zaman kaybolur. Aklı binbir düşünceyle dağılır, kalbi farklı arayışlara sürüklenir. Bu dağınıklığı toplayan şey ise kulun Rabbine dönüp yalvarması ve onun adını dilinde ve gönlünde diri tutmasıdır. Dua ve zikir sadece bir alışkanlık değil, kalbin ritmini ilahi iradeyle uyumlu hale getiren bir nefestir. Abdülkadir Geylani Hazretleri, dua ve zikri insanın Allah'a olan güvenini besleyen iki büyük kaynak olarak görür. Ona göre kul dua ettiğinde aslında kendi acizliğini fark eder. Çünkü istemek, insanın kendi gücünün yetmediğini kabul etmesidir. Bu idrak, kalbin Allah'a bağlanmasını kolaylaştırır. Kul, ihtiyacını yalnızca Allah'tan istediğinde, içindeki güven kök salmaya başlar. Zikir ise kalbi diri tutar. Dünya meşgalesi insanı unuttursa da, Allah'ın adıyla dönen bir dil ve o adı taşıyan bir gönül tekrar aslına döner. Zikir, insanı gafletten korur, kalbin perdelerini kaldırır ve gönülde ilahi huzurun yerleşmesini sağlar. Böylece insan, hayatın iniş çıkışlarında savrulmaz, içindeki sarsılmaz merkeze tutunur. Dua ve zikrin en önemli etkisi, insanın güven duygusunu canlı tutmasıdır. Çünkü kalp sürekli Allah'la irtibat halindeyse, dışarıdaki belirsizlikler onu korkutmaz. Gelecek kaygısı, başarısızlık korkusu, insanların sözleri. Bunların hepsi kalbin merkezinde Allah'ın adı anıldığında anlamını yitirir. İnsan kendini yalnız hissetmez. Çünkü dua ile Rabbine seslenmiş, zikir ile onun huzurunda olduğunu hatırlamıştır. Bu süreç aynı zamanda nefsin oyunlarını da zayıflatır. Çünkü nefis, kulun Allah'tan uzak kaldığı anlarda güçlenir. Fakat kalp dua ile meşgul olduğunda nefis susturulur. Zikirle dolduğunda ise içindeki boşluk Allah'ın adıyla dolar. Böylece insan nefsin vesveselerinden korunur ve kalbin gerçek huzurunu yaşar. Dua ve zikir, tevekkülün sadece sözde kalmamasını sağlar. Çünkü Allah'a güvenmek, kalbin sürekli onunla irtibat halinde olmasıyla güçlenir.
Dil zikreder, kalp güven duyar, gönül sükûnete kavuşur. İşte bu bütünlük, insanı hem dünyada hem de ahirette huzura taşıyan en sağlam yol olur. İnsanın kalbinde tüm fırtınaları dindiren bir hal vardır: Allah'a koşulsuz güvenmek. Bu güven, yalnızca dilde söylenen bir söz değil, kalbin derinliklerinde hissedilen bir teslimiyettir. İnsan, hayatın iniş çıkışlarını yaşarken, kimi zaman sebeplere, kimi zaman insanlara, kimi zaman da kendi gücüne yaslanır. Fakat zaman geçtikçe anlar ki gerçek huzur, sadece Allah'a dayanmakla mümkündür. Abdülkadir Geylani Hazretleri, bu noktada insanın kendi varlığından sıyrılıp Allah'a yönelmesini hakiki güvenin kapısı olarak tanımlar. Ona göre kul, çabasını gösterdikten sonra sonucu tümüyle Allah'a bırakabildiğinde kalbi en saf haline kavuşur. Bu hal, insanın kendini bırakması değil, tam aksine varlığını daha yüce bir kudrete emanet etmesi anlamına gelir. Böylesi bir güven, kişiyi hem zorluklarda hem de nimetler içinde ayakta tutar. Çünkü kalbi Allah'a yaslanmış olan insan, kaybettiğinde de sarsılmaz, kazandığında da gurura kapılmaz. Zorluklar onun için imtihan, nimetler ise şükür vesilesi olur. Böylece kalbi, değişken şartlara değil, değişmeyen bir kudrete bağlanır. Tam güven, aynı zamanda insanın hayatına anlam katar. Çünkü her şeyin Allah'ın takdiriyle olduğunu bilen kişi, tesadüf ya da şansa inanmaz. Hayatındaki her anın, her olayın bir hikmete bağlı olduğunu fark eder. Bu idrak, kalpteki boşluğu doldurur, zihindeki soruları dindirir. Kişi artık neden diye sorgulamak yerine, bunda da bir hayır vardır diyebilir. Bu güven hali insanı özgürleştirir. Çünkü kaygılar, belirsizlikler ve korkular insanı zincirler. Fakat Allah'a tam anlamıyla bağlanan bir kalp bu zincirleri kırar. Artık onun gücü dış koşullardan değil, dayandığı kudretten gelir. Böyle bir insan hayatın akışında sürüklenmez. Aksine akışa gönüllü bir şekilde katılır. Hakikate açılan bu kapıdan giren kimse, yalnızca dünyada huzur bulmakla kalmaz, aynı zamanda ahiret yolculuğuna da hazırlık yapar. Çünkü Allah'a güvenen kalp, son nefeste de sükûnetini korur. Bu, insanın kazanabileceği en büyük zaferdir. Hayatın her anında Allah'a yaslanmak ve O'nun huzurunda güvenle yürümek.
İnsanın yolculuğu aslında kalbin yolculuğudur. Hayatın karmaşası içinde aradığımız şey, çoğu zaman maddi bir huzur, dış dünyada bir güvence gibi görünür. Ama derinlere inildiğinde fark ederiz ki, asıl arayışımız kalbimizin sükûnetidir. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin öğretileri bize işte bu noktada ışık tutuyor. Dünyaya tutunmak yerine Allah'ın kudretine yaslanmanın getirdiği o engin güven duygusu. Tevekkülün hakikatini anladığımızda yüklerimiz hafifler. Çünkü sonucu kendi elimizde görme çabası en büyük ağırlıktır. Bu ağırlığı bıraktığımızda kalbimiz hafifler. Teslimiyetin kalpteki yansımasını yaşadığımızda kendi irademizle Allah'ın muradının buluştuğu o huzurlu noktayı keşfederiz. Nefsimizin oyunlarını fark edip onun tuzaklarından kurtulduğumuzda içimizdeki asıl özgürlüğe ulaşırız. Sabır ve rızanın bir araya geldiği yerde hayatın bütün fırtınaları dinecek kadar güçlü bir sükûnet doğar. Rızkın kaynağını Allah'a bağladığımızda başkalarının elinde sandığımız güçlerin aslında sadece vesile olduğunu anlarız. Bu idrak hem kanaatkar hem de cömert kılar. Dua ve zikirle kalbimizi diri tuttuğumuzda ise içimizdeki güven yeniden güçlenir. Çünkü Allah'a seslenen bir dil, onu anan bir kalp asla yalnız değildir. Ve sonunda tam güvenin kapısından geçtiğimizde hayatı bambaşka bir gözle görmeye başlarız. Artık hiçbir kaygı, hiçbir korku, hiçbir engel kalbimizi sarsamaz. Bu öğretiler sadece bir bilgi değil, bir davettir. Hepimize hitap eden bir çağrı, hayatın yüklerini kendi omuzlarımızda taşımaktan vazgeçmek, onları Allah'a bırakmak. Bu davete kulak verdiğimizde içimizdeki fırtınalar diner, yolumuz aydınlanır, kalbimiz hakiki huzura kavuşur. Sen de kendi yolculuğunda bu öğretileri hatırla. Plan yap, çalış, gayret et. Ama kalbini sadece Allah'a yasla. Çünkü gerçek güven oradadır, asıl huzur oradadır, hakikatin kapısı da oradan açılır.